Kişi vefat eder, amel defteri kapanır. Ancak üç şey yaptıysa defteri kapanmayacaktır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, bir kabristanlık içerisindeyiz. Bizlerden önce ahirete uğurlanmış olan birçok büyüklerimizin şu anda manen huzurlarındayız. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyurduğu üzere kabirlere ziyaret ettiği vakitte onlara şöyle selam verdiğini bize haber veriyor. Esselamu aleykum ya diyara kavmi müminin ve inna inşallahü teala bikum lahikun. Ey müminler diyarının sakinleri, size selam olsun. İnşallah yakında biz de size ilhak olacağız diyerekten Allah Resulü aleyhissalatu vesselam zaman zaman ziyaret ettiği kabristanlıkta, hususiyetle Cennetül Baki kabristanlığına ve Şühedâ-i Uhud'a böyle selam vererek kabrin ziyaretinde yapılması gerekeni de bize öğretirler. Kıymetli kardeşlerim, yaşanılan hayat fani bir hayat. İşte bizden önce ukbaya yürüyenler ve vakti saati gelince biz gidecek olanlar. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde "Ekthiru min zikri hâzimil lezzat", lezzetleri bıçak gibi kesen ölümü çokça hatırlayın buyuruyor. Bugün yaşadığımız hayatın içerisinde dünyevileşme tutkusu ve bir takım manevi hastalıklarımız, maddi problemlerimiz, yaşadığımız üzüntüler ve manevi olarak üzerimize çöken bir takım hastalıkların sebebi de uhrevi hayatı olan hazırlığın olmayışından kaynaklandığını da görebiliyoruz. Bu nedenledir ki Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam zaman zaman ölümü hatırlamamızı, kabir ziyaretlerinde bulunmamızı da bizden istemiştir. Ve yine buyurduğu üzere kabirleri ziyaret ediniz. Ola ki o ziyaretler size ölümü hatırlatır. Ölümü hatırlatmakla beraber dünyanın fani olduğunu, yaşadığınız hayatın içerisinde de fani olduğumuzu bize hatırlatır. Kıymetli kardeşlerim, dünya hayatı gelip geçici bir hayattan ibaret.
Nice büyüklerimizi bugüne kadar ellerimizle toprağa bıraktık. Ya da elleriyle toprağa bırakan kardeşlerimizi müşahede ettik. Aynı ortamı paylaştık. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselamın annesi Amine annemiz Ebva köyünde rahatsızlanınca ölüm hastalığı, ecel onu tuttuğu vakitte Allah'ın Resulü Efendimiz aleyhissalatu vesselam daha 6 yaşlarındayken annesine şöyle demiştir. Ey anneciğim, daha babamı göremeden babamın karşılandığı son seni de mi karşılayacak, sen de mi beni bırakacaksın diye söz edince Amine annemiz evladına, Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e şöyle hitap ediyor. Ey oğul, ey evladım, her gelen gider, her yeni eskir, her güzel çirkinleşir, her taze bayatlar, her fani gün gelip göçüp gider. Ya Muhammed, mahzun olma, üzülme, sakın ha telaşa da kapılma. Allah da seni yalnız bırakacak, mahzun edecek değildir. Ama yolun bundan sonrasını yalnız yürüyeceksin der. Kıymetli kardeşlerim, dünya hayatının nihayetinde yol yalnız yürünecek. Amel yol arkadaşı olacak. Hepimiz biz de bırakıp gideceğiz. Ama gitmeden evvel, musallaya gelmeden önce hazırlığımızın ne olduğunu bir kere daha düşünmek, tefekkür etmek mecburiyetindeyiz. Kur'an-ı Hakîm'inde alemlerin Rabbi olan Allah'ımız küllü şeyin halikun illa vecihe lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Allah'ın zatından başka her şey yok olacak. Hüküm Allah'ındır. Hükmün sahibine döndürüleceksiniz buyruluyor. Azrail aleyhisselam irci ila rabbik, dön Rabbine hitabı üzerimize tecelli ettiği vakitte hiçbir kurtuluş bize fayda vermez. Hiçbir kurtarıcı bizi gideceğimiz ahiret yurdundan alıkoyamaz. Vazife ifa edilir. Her gelen kul emri hüküm gereği Allah'ın huzuruna dönüş yapar. Eceli tatmasıyla beraber teneşir denilen taşa getirilir. Üzerindeki bütün elbiseler soyulur ve oradan gasledilir, yıkalanır, kefenlenerek oradan musallaya getirilir. 4 tekbirle namazı eda edilir. Ve gelen cemaati, sevenleri, dostlarına nasıl bilirdiniz sorusu sorulur. Akabinde şehadet sorulur. Akabinde helalleşme, akabinde hayır dua istenir. Onun akabinde yol yalnız yürünmek üzere kabre çıkar. Kabre ilhakıyla Ve tahtaların kapatılması, toprakların atılması ile beraber ebedi alemin ilk durağı, berzah alemi dediğimiz kabir hayatında sual başlar, hesap başlar. Yalnız yürüyeceğimiz o yolda yol arkadaşımız, imanımız ve salih amellerimiz olacak. Okunan beş vakit ezanın namazına icabet etmek kabrin yol arkadaşı olacak. İyi insan olmak, iyi Müslüman olmak yol arkadaşı olacak. Dürüst olmak, ahlaklı olmak, edepli olmak, iffetli olmak, hayalı olmak yol arkadaşı olacak. Sadakası, hayrı, hasenatı, iyiliği ve güzelliği yol arkadaşı olacak. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şu sözlerine gelin bir kere daha kulak verelim. Musallaya gelmeden önce şu hadis-i şerif ile amel etme bahtiyarlığına nail olarak yalnız yürüyeceğimiz yolda yol arkadaşımızı beraberce hazırlamanın bahtiyarlığına hepimiz erelim. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu üzere İzâ mâtel insânun qada ameluhu illâ min selâsin sadakatin cariye ev ilmin yuntefe'u bih ev veledin salihin yed'û leh. Kişi vefat eder, amel defteri kapanır, ancak üç şey yaptıysa defteri kapanmayacaktır. Bunlardan bir tanesi sadakayı cariyesidir. İkincisi faydalı bir ilmidir. Dünyevi ve uhrevi faydalanılan güzel bir ilim. İnsanların istifadesinde, talebe-i ulumun istifadesinde bırakılan hayırlı ilimler. Bunların üçüncüsü de salih evlat, hayırlı evlat, iyi evlat. Ardından hayır dua edecek. Allah rahmet etsin diyecek. Allah ondan razı olsun diyecek hayırlı nesil yetiştirmek. Bize kıyamet günü sabahına kadar defterimizin açık olmasını sağlayacak, kabirden öteye yüzümüzü güldürecek olan ameller ve çalışmalar bunlar. İşte etrafımızda bizden önce uğurlananlar, kabrin içerisinde şu anda kendilerini ziyaret etmiş olduğumuz bir cümle büyüklerimiz. Biz de o an bize gelmeden evvel burada güleceğimiz, bahtiyar olacağımız, büyük mutluluğu yaşayacağımız çalışmaların gayretinde olalım. Son söz, musallaya gelmeden önce kendimizi buraya hazırlayarak musalladan öyle geçme gayretinde olalım. Şairin şu sözüyle sözümüzü bitirelim. Hasis sarraf kendine başka bir kese diktir. Mezarda geçen akçe neyse artık onu biriktir. Mezarın akçesi iman, salih ameller, kıyamet günü sabahına kadar yapılacak olan hayırlı çalışmalar burada yolda ebedi alemin ilk durağı kabir hayatında yol arkadaşı olacak.
Hazırlayanlara ne mutlu. Gününüz hayırlı, geceniz bereketli olsun. Ömrümüz Allah'ın rızasına uygun çalışmalarla tükensin. Allah'a emanet olun.